Gerekli adaletin tecelli etmediği hususlar meydana çıkıyor.
Neye göre adalet?
Dolayısıyla
Adalet, ben dinliyorum sizi genç olaraktan seni dinliyorum. Neye göre adalet?
ben şöyle anlatayım.
Buyur.
Adalet. Ben sporcuyum ve benim dünya şampiyonu bir tanıdığım bir ablam var. Kendisi beş senedir atanamıyor. Dünya şampiyonu olmasına rağmen Balkan şampiyonasında yarışmış bir herhangi bir farklı spordan biri atanabiliyor.
Orada tamam, bir saniye bir saniye.
Neden? Tanıdığı var.
Yok bak şimdi.
Şöyle K P S S sınavında doksan almış birisi memurluğa atanamıyor ama milletvekili veya başka bir e, siyasi tanıdığı olduğu için altmış aldığı için atanıyor.
Hayır.
Bu adaletsizliktir, liyakatsizliktir.
Bakınız bakınız. Benim çocuğum milli sporcu. Bak bir saniye.
Ben de milli sporcuyum.
Dedin ya atanamıyor vesaire.
Evet.
Judo dalında Avrupa'da isim yapmış bir kişidir benim. Aynı zamanda tıp mezunu.
Maşallah.
Herkes üniversite okuyor değil mi? Ama bölümünü seçemiyor. Her üniversite okuyan örneğin bir yere gelebilir mi? Dalına göre gelemez.
O zaman neden e, her şehre üniversite açmakla övünüyoruz?
Hayır hayır tamam. Tartışacak yönleri vardı.
Diplomalı işsizlik yuvası yani üniversiteler şu anda.
Sen dedin ki az önce mühendisim. Ne mühendisiniz?
Üniversite yapmakla.
Ben mühendis değilim, ben siyaset bilimciyim.
Ha, şimdi şöyle bir şey. Yani
Siyaset bilimci.
Evet, ben de.
ülkede bir takım şeyleri hani değerleri tartışırken sadece bu, bugünümüze denk konuşmayın.
E zaten biz geçmişe dayandırıyorum. Ben ne dedim?
Şimdi geçmişini ne kadar biliyorsun örneğin?
Ben hayır, şimdi şu...
Yani iki bin onu konuşuyorsun.
<laughs> Evet, iki bin on.
Siyaset bilimci abi.
Olabilir.
Bilgin olsun.
Gayet güzel.
Ben
Tamam, çok iyi.
Tartışılabilir.
şöyle yanınıza geçeyim.
Yok, şimdi şöyle.
Tartışılabilir.
Tabii konuşalım,
Çok, çok güzel.
Ben şöyle söyleyeyim.
fikirlerimizi konuşalım tabii ki de.
iki bin onda on birde bu ülkede bolluk bereket yok muydu?
Vardı.
Vardı.
Okey.
Peki neye dayanmıştı o bolluk bereket?
Şimdi bakınız.
Mesela şunu söyleyeyim ben. Tekel ne zaman özelleşti? Telekom ne zaman özelleşti?
Daha geriye git. Sadece iki bin ona değil.
Sen
Tamam, geriye gideyim.
Daha geriye git.
boş ver geriyi, sen bugüne bak, bugüne bak.
Hayır hayır bir dakika dayı.
Sen boş versin geriyi, şurayı
Bir saniye.
Daha geriye
buraya şey yapma sen.
Tartışmayalım öyle ciddi anlamda.
daha, daha
Yani
Ne geriyi sen ne yapacaksın? Sen bugüne bak, bugünlük ekmeğine bak, bugünün zamlara bak. Bugünün bir ayçiçek yağı olmuş iki yüz milyon ya.
bunu devlet mi yapıyor?
Kim, ben mi yapıyorum?
Vatandaş yapıyor. Sen yapıyorsun, öbürü yapıyor.
Haydi haydi.
Al abi bak, siyaset bilimci arkadaşlar.
Bak konuştun gidiyorsun.
Sor. Sor abi, siyaset bilimci arkadaşlar.
Şimdi hepimiz bak hepimiz aynı geminin içindeyiz. Bu yağı sen de alıyorsun, ben de alıyorum dayının dediğine göre. Ben de isterim.
bazıları alamıyor.
Hayır ben de isterim beş lira on lira olsun ama maalesef günümüzde bunu saptıranlar çok.
Sorumlusu kim abi? Ben sana sorayım.
Sorumlusu devletin bunda parmağı yok mu? Elbette vardır. Bakınız ben partizan değilim. Sadece bir vatandaşım kardeşim. Ne AK Partiliyim ne C H P'liyim. Anlatabiliyor muyum? Devlet şunu yapmalı. Yani bütün yükseğe çıkan fiyatlara dur demeli. Bak ben bunu söylüyorum. Nasıl yapacak bunu bu bilecek.
Nasıl yapar sence? Yapabilir mi?
Şu anda yapamaz. Şu anda ekonomisi kaldırmaz.
Neden?
Hı hı. Malum ya, zamanında dediğim gibi yanlış yaptığı ekonomik politikalar nedeniyle şu anda ekonomisi kaldırması mümkün değil. Hı. Kasa boş. Ya zamanında zaten şöyle bir konuşma vardır Necmettin Erbakan'ın.
Çok iyi tanırım, bilirim.
Tanırsınız. Ne diyor? Bugünkü durumu anlatıyor.
Peki o dönemde, o dönemde dinleyelim abi.
Yatırımı diyor, elin, elinizde yatırımı diyor e, batıya açacaksınız. Yatırım matırımı duracak.
Tamam ama sırayla.
Yatırım matırım duracak diyor. Yatırımı batıya açacaksınız diyor. Bütçede açık çıkacak diyor. Vergi koyacaksın. Bugünkü durum. Kitler zarar ediyor, zam koyacaksın diyor.
Tamam.
Döviz ihtiyacın diyor, ne istiyorlarsa kabul edeceksin diyor.
Tamam.
Ya siz diyor trafik memuru musunuz, otomat düğmesi misiniz? Bugünkü hükümette ne oluyor? Bütçedeki açık kadar vergi katsayısı değişiyor.
Peki
Halkın cebindekine istiyorlar. Halkın cebin...
Erbakan'ı, Erbakan'ı o dönemde hiçbir Allah'ın kulu takdir edip de gündeme getirmiyordu.
Şu anda destekliyor Biz, ben şu anda Fatih Erbakan'ı destekliyorum.
Öldükten sonra Mı değer bildi? Bir saniye, bir saniye.
Milli kaynak paketlerini çıkartıp yüz elli milyar dolarlık ne dış borçsuz ne de vergisiz milli kaynak paketlerini çıkartıyor.
Burada şunu niye hiç kimse konuşmuyor? Kardeşim bir genç olarak. Bir saniye.
Hiçbir muhalif parti bugün çıkıp da Fatih Erbakan gibi çözüm odaklı bir kitap çıkarmıyor ve şu anki de, şu anki iktidar partisine demiyor ki alın bu kitabı kullanın, bu vatan bizim vatanımız, siz kullanın halk rahatlasın demiyor.
Tamam. Tamam. Bir saniye. Şurada az önce dedin Erbakan. Bak Erbakan dünya lideri.
Evet. Doğru.
Bak dünya lideri diyorum. Bugün günümüzde türban yasaları vardı. Bunu niye hiç kimse konuşmuyor? Bugün hiç kimse diyor ki biz özgür değiliz diyorlar. Vallahi de billahi sana yeminle söylüyorum. Ülkede herkes özgür.
Biz iyiye iyi, kötüye kötü diyoruz.
Bir saniye, bir saniye. Bu
Türban yasaklarının
Abi sen Cumhurbaşkanı'nı eleştirebilir misin şu an?
bir saniye eleştiririm kardeşim. Net bir şekilde eleştiririm.
Vallahi kardeşim hepsini toplasam bir Tayyip Erdoğan etmez.
Abi sonra böyle kapına gelirler.
Yok yok bir saniye teyzeciğim doğrudur.
Etmez.
Bak ben bir sözümü bitireyim, müsaade edin.
Bir Tayyip Erdoğan etmez. Hep
İkna odaları vardı bu ülkede, ikna odaları. Bakınız gençler, siz bunları bilmezsiniz. Böyle gülüp geçiyorsunuz.
Cahiliz değil mi amca?
Hayır, cahil değilsiniz. Niye cahil olasınız? Sizin gibi gençlere ihtiyacımız var kardeşim. Benim de çocuklarım var. Anlatabiliyor muyum?
Peki biz ne yapalım amca şimdi? Sen bize onu söyle.
Şimdi bakın insanlarda ben şimdi bir şunu müsaade edin.
Veya siz ne yap? Şimdi sen umutlu musun? Umut var mı? Yani sen markete gidiyorsun. Sen bu durumu görüyorsun.
Hepimiz aynı dertten yanıyoruz.
Ama bu derdin neden böyle oldu bu ülke?
Ya bakın şimdi her şeye devlet el attığı zaman dediler ki önceden serbest piyasa bırakın değil mi?
E atıyor ama devlet her şeye el.
Hayır hayır bir saniye. Bir şey sordun cevabını al.
Cumhurbaşkanı her şey hakkında konuşuyor.
Bir şey sordun cevabını al ama. Bak serbest piyasayı bırakın dediler. Daha önceden hani ne vardı? Devlet belirliyordu.
Yo, tam serbest piyasa no- doğru bir şey.
Ama serbest piyasa doğru bir şey ama oto, e, şu anda otokontrol var mı?
Sıkıntı yok.
Yok.
Bu devlet yapacak.
Tamam, sadece devletten beklemeyelim diyorum ben de.
Hayır, ben şunu söyleyeyim. A yüz bir, Şok, BİM, bunlar devlete ortak adamlar.
Sadece onlara takılmayın. Sadece onlara takılmayın. Na, nereden biliyorsun?
Neden? Ya ama ne demek nereden biliyorsun?
bizim alışveriş yaptığımız yerler bu market.
Sahip, sahip, sahipleri nereden biliyorsun var mı?
Abi sen, amca sen oligark ne demek biliyor musun?
Belli, sahibi belli. Bak ben şu an tartışmıyorum.
Şu anda
Ben sana olanı söylüyorum.
inan ki bak yerden evet birileri var.
Şimdi bak, bu ülkede yağ pahalanıyor, sorumlusu birileri. Dolar yükseliyor, Amerika. İşte efendim kim?
Sadece Amerika değil. Ya bu ülkede tamam mı? Bizim dolara çok ihtiyacımız yok ama ne var?
Yurt dışından ticaret yaparken sen neyle ödeyeceksin abi?
Bir saniye. Bir saniye ya her şeyi dolara endekslediniz.
Amca da ekonomist.
Evet, endeks dediler.
Abi bak tek biz endekslemiyoruz abi işte. Endeksle adamlar yapıyor.
Kendileri endeksledi.
Suyu bile, ben örnek veriyorum sana. En basit suyu bile adam şimdi dolarla satacak ya.
Tamam, ben şunu söyleyeyim. Bu ülkeye yap işlet devretle köprü yapılıyor. Neye endeksli yapıyor? Hükümet bunu ne, garantörlük veriyor bugün. Garantörlük ne demek biliyor musun amca sen? Garantörlük veriyor. Dolar endeksli veriyor bu garantörlüğü. Neye göre veriyor?
Euro.
Ha, veya euro.
Euro.
Dolar neyse artık. Diyor ki mesela on bin araba geçecek ama e, diyelim ki beş bin geçti. Örneğin üstünü tamamlayacağım diyor.
Değil mi? Halktan tamamlaması lazım.
Dolar bazını tamamlayacak.
Örnek veriyorum şimdi ama şimdi yol, yola da ihtiyacımız var. Her şeye ihtiyacımız var kardeşim. Bu yollar ucuz olsa isteyen istediği yerden geçebilir.
E geçebilir de şunu söyle.
Bak geçebilir diyorum. Ama geçemiyor maalesef. Ne yapıyor? Böyle tutuyorsun kulağımızı.
Benzin fiyatları malum, geçemez yani.
Peki geçemiyorsa bunun sebebi kim?
Elbette ki devlet var.
He.
Bak eleştireceğimiz yönler yok değil. Elbette var.
Abi sen
Bak bir şey söyleyeyim mi dayıcığım?
Buyur abicim.
BİM A yüz bir ortak dedi ya abi.
Bu me-
Gerçekten abi oligark denilen bir şey var. Oligarklar abi iş insanları, devletle siyasetle bağlantılı kişiler ve birçok şirketin sahibi ve böylece yükseliyorlar. Devletin omzuna basarak.
Bürokratik oligarşi deniyor ona.
Şimdi ispatlayamadan yani bunu şunu diyemezsiniz yani.
Abi ispatlayan adam da
İspatlanmamış bir şey değil.
Devletin diyorsunuz ya, sahibin diyorsunuz Vesaire.
ispatlandı zaten. Devletin Bak devlet, iş insanları var ve devletle çok yakın ilişkilere sahipler.
Ya onlara zengin baronlar diyelim.
Devlet de dememek lazım.
Tamam, oligark, hüküm, devlet, devlet hükümet Farklı, doğru, hükümet.
Hükümet, devlet hükümet kavramını ayırmamız lazım.
Zengin baronlar diyelim, tamam.
Tamam.
Baronlar kimdir?
Para babaları.
Ülkeyi, ülkeyi hatta yani Yahudilerden bahsedeyim sana, tamam mı?
Tamam.
Ülkeyi ayakta tutan kişiler. İstedikleri zaman düğmeye basıyorlar, istediği gibi oynatıyorlar. Bugün Amerika'nın mesela Rusya şey savaşı gibi. Öyle düşün yani.
Ukrayna savaşı.
Evet.
Abi Afrika Cumhuriyeti karşısında Türk lirası yüzde yüzden fazla değer kaybetti.
yani bu savaş... Tabii ki.
Afrika ülkelerinin birçoğunda Türk lirası değer kaybetti.
Abi
yani senin demene göre ya. dış güçler Afrika ülkeleri bir masa kurdu ve Türkiye'ye peşkeş mi çekti? Bundan mı bahsediyorsun? Dolar yükselmiyor abi. Türk lirası değer kaybediyor. Dolarla oynayan kişi Amerika değil. Dolar olduğu yerde kalıyor. Neden dolar euro karşısında değer kazanmıyor ki? Doların karşısında Türk lirası değer kaybediyor. Dolayısıyla bütün paralar karşısında değer kaybediyor. Burada Amerika'nın parmağı yok.
Somut olaraktan şu anda mesela
Somut olarak bunun de delili borsaya bakabilirsin abi.
Bak Beşiktaş'taki ağaçları kesmişsiniz. Buradaki ağaçları kesmeyin. Bak tepenize koşturuyorum burayı. Kesmeyin. Kesmeyin. Ayağa kalkın. Ayağa kalkın.
Binlerce ağacı kesti.
Ben müsaade
Bir, bir, bir dakika pardon bir dakika bir dakika. Bir, bir dakika bir, bir dakika bir dakika teyzem yüzlerce ağacı kestiler yol yapacak diye biliyorsun değil mi? Milyonlarca. Ondan ne haber?
İşte ayağa kalkın ayağa.
Yok ağaç şu anda konumuz ağaç değil ama o da önemli.
Ağaçları kesmeyin. Tabii.
Bir ekonomi konuşuyoruz şu anda.
O ağaç olmayınca bolluk olmaz. Anladın mı?
Türkiye tarım konusunda çok iyi bir ülke. Ama yine bolluk yok.
Çalışma. Bak sen yirmi yaşında mısın? yirmi beş yaşında mısın? Ben ben yetmiş beş yaşındayım. Çalışı çalışı kazanın geldim buraya. Ben şimdiki gençler hep on on iki yada yatıyor. Niye yatıyor? Çırak yok, çırak. Çıraklığa girmiyor. Niye girmiyor?
Teyze her insanın farklı yetenekleri vardır. Adam onu yapamıyor belki, girmek istemiyor.
Yok.
Doğru bir yere parmak bastı teyzem.
Yok. Yok.
Bak.
Öyle olmaz.
Konusunda İş beğenmeme konusunda mı?
Okul lisede. Bak ben iki tane
on ikiye kadar yatıyormuşsun.
on ikiye kadar yatıyoruz.
Yetişmiyor dedi ya.
Çok ben bir şey söyleyeceğim. Bu hükümet <laughs> tarih boyunca bir sürü üniversite yaptı. Yaptığı üniversiteler tamamen boş. Diplomalı işsiz fabrikası bu üniversiteler. Üniversite yapmak değil.
ya Diploma almak çok çözüm değil bence.
Abi zaten işte ben de bundan bahsediyorum. Ben üniversite okuyup diploma aldığım zaman ne faydası olacak?
Okudum diye üniversite okumamak Anlatabildim mi?
sunulacak mı bana? Nerede çalışacağım? A yüz birde bile çalışmam için su bir tane bir tane mülteciden daha aş.
İş mi var anacığım? İş mi var?
Gerekiyor.
İş yok.
Tıp sınavını geçemezsen, örneğin işte içinde kriterler var, doktor olamıyorsun.
Yok, hayır, o iş öyle değil. Tıp sınavını geçsem bile benim bir tanıdığım olması. Benim K P S S'ye girdiğim zaman doksan puan alsam bile giremiyorsam ben işe.
Sade vatandaştan bahsediyorum. Okudun, sade, düzgün.
Okudum, çalıştım sabaha kadar ama hiç tanıdığım yok. Ben yine işe giremiyorum.
Tanıdığın yok tıp Sınavında ne yaptın?
bir sürü örneği var.
Kriterleri geçemedin, olamıyorsun. Niye?
Kriterleri geçsem de olamıyorum. Ben çok ben ben çok iyi tanıdıklarım var. doksan alan var sınavlardan, yine de olamıyor.
Nerede var?
Yine de olamıyor. Bu konuda lütfen yani
ama aynı kafada değilsin.
aynı hayır, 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 hayır.
Diyorsun ki tutsuz geçen diyorsun. Memur oluyor, şu oluyor, bu.
Bir şey farklı. Bak burada bir ufak bir nokta var ama orada.
Okusam bile bak az önce ne dedi? Hı. Torpil.
Evet, torpil, torpil.
Ha. Torpil.
doksan, doksan dört puan alan bir yere giremiyor.
Her yerde öyle değil be.
Mülakatta eğleniyorsun.
Her yerde öyle değil.
Her yerde öyle ya.
Mülakat sistemi neden var bu ülkede şu anda?
Bence olmam. Mülakat sistemi. Çünkü niye? Zaten sen puanını yapmışsın.
Evet.
Sıralama koy.
Aynen.
Sıralama koy. Örneğin iki yüz elli kişi değil de örneğin iki yüz elli kişi değil de yüz kişi al.
Puan var zaten.
Bir, bugün bir duyuru yapıyorlar. Örneğin devletin her tarafında fark etmez. İşte otuz kişi alacaklar. beş bin kişi sıraya geçiyor.
Niye abi beş bin?
üç yüz elli T L para alınıyor.
Bu neden oluyor işte? Tam bu neden oluyor? beş bin kişi neden otuz beş kişi?
Ben de bu karşı, karşıyım buna. Niye karşıyım?
Büyük esas işte ülkede.
Bakın insanlarımız da bir ümit diye borç alıyor, üç yüz elli euroya yatırıyor ama zaten alınacaklar belli oraya.
E biz de onu diyoruz zaten amca.
Bak anlatabildim mi? Açalım kavramı yani.
Hayır, gene gençlerin
Kişiler belli.
Aynı yere geldin abi.
konuşmaya geliyor.
Ha.
Gene bunların sözüne geliyorsun.
Hayır, kavramı açtık ama.
Efendim?
Kavramı açtık.
Kavramı <laughs> böyle oluyormuş. Yani bir sıkıntı var. Büyük bir sıkıntı var. Ve bunun sorumlusu, biz sorumluyu dışarıda aramayacağız. Sorumlusu yirmi yıldır yöneten. Belli bu yani, bu sorumlu. Bak
yirmi yıldır sana bir şey soracağım ya. Dünyayı kim yönetiyor sen biliyor musun? Kim yönetiyor?
sen kim?
Bir şey soracağım sana.
Ben öğreneyim hemen. Hemen öğreneyim.
Dünyayı yedi tane aile yönetiyor bak.
Tamam, evet.
yedi. Bunların başında bunların başında Rothschild'lar gelir.
Dur. Tamam, Rothschild.
Anlatabiliyor muyum? Sen peki şimdi herkes Erdoğan diyor bak.
Bir dinleyelim, bir dinleyelim.
Herkes Erdoğan diyor.
Erdoğan ailesi de eklendi ona şimdi.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Bir dinleyelim.
Herkes Erdoğan diyor. Peki Erdoğan'ın yaptığı mesela muhalefete bak, C H P'ye bak, İYİ Parti'ye bak. Amerika ne diyor? Bak şunu söylüyor. Diyor ki bizim derdimiz Erdoğan. Peki İngiltere'nin, Fransa'nın Macron'u ne diyor? Bizim bizim Türk halkıyla hiçbir işimiz yok. Bizim başımız şeyimiz Erdoğan, hedefimiz.
Erdoğan'la direkt.
Evet. Bak ne diyor? Büyüklerimiz diyor ki zalimin attığı oku takip et diyor. O şeye gider, hakka gider. Bütün oklar Erdoğan'ın üzerinde. Bak Abdülhamit zamanı tekerrür ediyor. Abdülhamid'e ne dediler?
İyi biliyoruz.
Bak dinle dinle. Ne dediler Abdülhamit'e?
Ne demiş?
Kızın Sultan dediler. Öyle yaptılar, böyle yaptılar. Abdülhamid'i devirdiler.
Peki Abdülhamit e,
Şimdi bu zamanın Abdülhamid'i Erdoğan'dır bak. Muhalefete bak.
e, Abdülhamit olmasına ne gereği var ki?
Dünya kadar iş yaptı bak bu Erdoğan. Bir dakika ya. Bu Erdoğan dünya kadar iş yaptı.
Yaptı.
Bir tane muhalefetten çıkıp da ulan Allah razı olsun şu işi de yaptı.
Takdir eden yok.
Terör bitti dedi mi? kırk senedir terör vardı bu ülkede. Duydun mu?
Yok mu terör şu anda ülkede?
Duydun mu? Hani terör?
Yok mu?
Göster bana ya. Her tarafta bombalar patlıyordu. Göster bana.
Ona ben bir şey söyleyebilirim. Bak ben asker emeklisiyim. yirmi sekiz yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptım.
Tamam, buyurun. Siz konuşmalısınız bu durumda, evet.
Ben yirmi sekiz yıl çalıştım ve benim yirmi sekiz yıllık hayatımın on dört yılı Doğu ve Güneydoğu'da geçti. Evet. Operasyon timlerinde, JÖH'lerde çalıştım, komando birliklerinde çalıştım. doksan dört ile doksan dokuz yıllar arasında Muş Özel Harekat'ta çalıştım. doksan dokuz ile iki bin altı yıllar arasında İzmir Yeni Foça Komando Birliği'nde çalıştım. iki bin altı ile iki bin on iki yıllar arası Erzurum JÖH. Böyle devam ediyor. Şimdi doksan dört yılındaki terör olaylarıyla şimdiki olay çok farklı. Niye biliyor musun? Teknolojimiz çok ilerledi. Müthiş.
Milli savunmada yapılan yatırımlara hiçbir şekilde sözümüz yok.
Eskiden Bak eskiden mesela bir Hakkari'de Üzümlü baskın karakolu, Şırnak Taşdelen karakolu baskın. Adamlar dört yüz kişi, beş yüz kişi karakolu basıyorlardı, otuz şehit, kırk şehit halay çekiyorlardı. Şu an sınırda ne var? Hiç duyur muyuz? Şu an duymuyoruz.
Görmüyoruz da abi yani sınırda bir şey de duymuyoruz aslında haberlerden de.
Duyulmaz abi çünkü o İHA'lar, SİHA'lar yirmi dört saat uçuyor. Şırnak'ta da çalıştım ben, Şırnak'ta.
Ben de onlarda
Keşke o yıllarda, keşke o yıllarda bizim zamanımız
Savunma sanayi anlamında zaten kimsenin bir şey diyemez de zaten.
Savunma
Savunma sanayi keşke o zaman olsaydı bizim.
Keşke yirmi yıl önce, elli yıl önce olsaydı. Bundan yana zaten kimsenin sorunu yok.
on yedi kişilik timiz, timiz. Bir timde iki tane gece görüşü var. Gece görüşü. E şu an altı yedi tane gece görüşü var. Ondan sonra silah üstü termal var.
Abi altı yediye değil, tüm askerde olsun.
Şimdi arazi, şimdi Arazidesin, önünde tepe var, kritik bir yer.
Savunma sanayinde zaten hiçbir sorunumuz yok.
Biz cansiperhane şekilde gidiyorduk ama şimdi ne yapıyor? Drone olduğu gibi açıyor, bölgeye gönderiyor, keşfini yapıyor.
Gitmeden de artık vuruyorsun.
Aynen öyle.
Rusya, Rusya üç yüz kilometre menzille Hazar Denizi üzerinden füze atıyor. Yani bu o çağda da yaşıyoruz ama biz yani.
Şu an çok minimum seviyede.
yirmi birinci yüzyıldayız ama o da bir gerçek. Hani yirmi birinci yüzyıldayız artık ama. Hani mecbur artık kimse
yirmi sene önce niye yapılmadı?
Ya ben zaten ona bir şey söylemiyorum. Bakın ben e,
sene önce mücadele edilmiyor muydu?
Siz şimdi Diyorsunuz ya.
Ediliyordu şu an.
Ee,
Şimdi sonucu getirmediniz, anlattınız.
Ya Dediğim şu, hani diyor ya terör olayları hala var falan diyor da.
Konu ne?
Gerçek değil. Terör azaldı.
Abi yani şu,
Türkiye'de terör biter mi?
Bu terör olayı seksen yılından sonra patladı. on iki Eylül'den sonra patladı. Bu bir devlet politikası haline getirildi. Yani Türkiye'yi oyalamak, bir şeyle oyalamak. Şimdi be, demek ki bir beyefendi daha geldi. Türkiye'yi on üç aile yönetiyor. O zaman Türkiye'yi hangi aile yönetiyor onu da söylesin. Türkiye'de bir yöneten var. Bir aile Türkiye'yi yönetiyor. Onu da söyleyeceksin. on üç aile yönetiyor dediğin zaman. Yani sonuç ne yani şimdi burada? Ben sizin konuşmanızı...
Ben o yılları ben doksan
ekonomi konuşuyorduk normalde.
Yani,
Yani
ekonominin sıkıntıları.
Terörle mücadele ettim.
Abi asker emeklisi olduğu için askeriyenin durumundan bahsediyor.
Abicim, Ben o yıllarda, bak şu an yaşım elli iki benim. doksan dört ile iki bin on altı yılı arasında ben çalıştım. iki bin on altıda en son Kocaeli Jandarmadan ben emekli oldum, Bittim.
zaten.
Şimdi o yıllarla şu yılı yılları karşılaştırdığımız zaman dağlara kadar fark var. Ben sırtımda kırk kilo çanta, üstümde mühimmat araziye gidiyordum.
var, Bakın, bakın bu
ama
Bunu...
e, terör olayı devlet politikası haline getirildi. Yani Türkiye'yi bir şeyle meşgul etmek. Yani bu kendiliğinden olmadı. Şimdi o zaman Irak, Suriye, biz en fazla ihracatımız İran, Irak, Suriye'ye yapıyorduk. Peki niye bunlar bölündü? Türkiye kullanılmadı mı burada? Niye bunlar bölündü durup dururken? Biz en fazla ihracatı onlara yapıyorduk.
İlk bomba düştüğü zaman e, kasanıza şu kadar milyar dolar para yatacak.
Yani İkisi de yirmi yıl içerisinde oldu.
E,
İncirlik üstünden kalkan uçaklarla
zulümde bizim payımız çok yüksek. Yani onu.
Nasıl?
Bu hükümet döneminde oldu bunlar.
Her şey var. Amerika orayı çevirmiş.
terör bitti demiyorum.
Dese ki ben bağımsızlığımı ilan ettim dese eder. Bir tek bağımsızlığını ilan etmiyor.
Bu ülkede P H ise
Ya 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 işte bu devlet politikası haline getir. Konu terör değil yani. Türkiye asker olduğu zaman bu terörün ne zaman geldiğini de bilmesi lazım. on iki Eylül'de sağ sol her şey bitti. Bu terör nereden çıktı? on iki Eylül'den sonra çıktı bu terör. Yani Irak parçalandı, Suriye parçalandı. Hangi dönemde parçalandı? Gene bu dönemde parçalandı. Terör bitiyor mu? Gene bitmiyor.